emaproduction kanalından herkese merhaba. Bugün yeni videoya karşınızdayız. Ne yapıyoruz derseniz Skywars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi yanımda Scarface, Ash var. Scarface var, bir de Ash var. Ee, şunları atalım. Ve Ser-, yani Serhat işte.
Bir de izleyicimiz var yanımızda. Çok değişik bir şekilde.
Aynen, M, ismi M R X. Buradan ona teşekkür.
Shout out yapıyoruz.
Ömer.
Heh.
Seni pek memnun
İma gel, bu gel, geldi.
Başka şöyle yapalım. Şöyle.
Güveneyim mi? Güvenirim.
M R X'e tabii ya. M R X bir şey yapmaz. Gel gel sen bu
Eşli,
Alex iyi çocuk.
tarafa doğru gel. Bak bu tarafta hiç kimseler yok.
eşlinin mekanına gidiyoruz.
Tamam, geliyorum.
<laughs> Aynen, eşinin mekanına. Aa, Scarface'in
Hayır, ben pembişe pembişe geliyorum. Popom sallana sallana.
Scarface'in sesi neden bu kadar iğrenç geliyor derseniz ya da e, çok iğrenç olduğu için kusmuş olabilirsiniz.
Scarface'in sesi nasıl bu kadar iğrenç?
Mikrofonu kırdı.
Ya da mikrofonu pazardan aldı.
Evet, Scarface.
<laughs>
Ah, dostum.
Sen de git bir mikrofon al be.
Aldı. Bu kaçıncı alışı?
Gidiyor.
Adam kırıyor.
Ama modem
Öldüreyim mi ben bunu?
Heh, tamam.
Öldüreyim mi ben bunu?
Hayır, öldürme. Gel.
Mert, benim modem kırmıştı.
Vurursa.
Ay yazık, üzüldüm çocuğa.
Vurursa. Ha bu arada şöyle düşünebilirsiniz. Sizin Sky, Skywars'u kazanma biçiminiz e, şu şek... Oğlum bak. Heh.
Aa, dört kişi kalmışız ama öldürmemiz lazım.
Hmm.
E, siz Skywars'u şöyle kazanıyorsunuz. Böyle team olup kazanıyorsunuz derseniz ben hani tek başıma birçok kez oynarım.
Evet yani.
Bunu, hatta bu puanı da
O yedi yüz elli bir puanın hepsini şeyle kazanmadı zaten.
yedi yüz elli altı puan var.
Çok özür dilerim, bilerek yapmadım.
Evet.
Eş. Eş ama olmuyor yani. Az kalsın düşüyordum.
Haydi Master bir dakika.
Neyse tamam, hadi V S atacağız. Ee, V S için bir yer hazırlayayım mı beyler bayanlar?
Gel burası burası gel.
Ya hayır abi, video uzamasın işte. M R
Tamam neyse. Ya bak yine beni kapıştırma.
M R X V S
Ya da kapıştır ya da bitsin ya. Tamam hadi beni kapıştır şunu.
Reader Master sıfır bir
Bir
Ya da sıkı, sı kabul ederse.
İnin aşağı. Çıkanı döverim.
Okey dedi. Aşağı aşağı.
aşağı.
Aşağı. Ya Scarface sen çıksana oradan bak, sana vuracağız sonra. Öleceksin.
Espri yapacaktım ama vazgeçtim. İnin. Let's go.
Hadi. Ee, şimdi e, kazanırsam buradan da M R X'e e,
İn. İnsene oğlum, insene, insene.
M R X'e bir şey olsun.
He.
Küçük alanlarda blok hit yapılacağını biliyorum. Biliyordur ha, belki de hani. Ama ben blok hit yapacağım. Hop, lav var elinde. Ne yapacağım ben şimdi? Dur bekle Aslı. Heh tamam.
Biraz
Başlat. Ya Scarface çık şuradan ya. Lav yok deme. Hayır, her şey var. Ya, neyse tamam, sorun yok.
Bak bak. Bir, bir başla. Start.
Lan Allah belanı.
Destek lazım mı? Yine
Tamam oldu.
Yok ya, crafting table'ı açtım.
<laughs>
adam Piro. Adam Piro değil.
<laughs> Neyse tamam hadi o zaman şimdi kim?
Abi ee, Me
Kim kim? Kim kim?
Sen sen sen.
versus. E, Scarface versus. Rider Master.
Yes.
Ya niye niye sen en sona kalıyorsun? Hayır. Sen versus Scarface Coder.
Çünkü ben en pronu, pronuzum. Hayır.
Hayır. <laughs> Hayır, bu sefer değişiklik yapıyoruz.
Scarface hangisini kabul ediyor?
Ya bak.
Aa, şimdi.
Şimdi hocam.
Şimdi işler değişik.
Hocam.
Hadi.
Ben Ömer'i seçiyorum.
Ya niye ben ya?
<laughs> Çünkü sen kolay lokmasın.
Bir, a, beni seçemez. Bir dakika, beni seçemez. Yoksa görüntüleyemem. Hani video bende ya.
Hayır abi.
Gel tamam gel. Eş gel. Boş ver eş.
E işte hani siz kapışacaksınız, hani video e, görünsün.
Bekle.
Bir dakika, şurayı ben açabilir miyim? Hani sizi görmek için full videoda görünsün.
Aç, aç hadi.
Bir.
Bir dakika durun. Şuraları bir açayım.
Aç şurayı.
Tamam, artık yeterli herhalde. Evet, durun F bire de alayım. Dıdın dıdın dıdın
G Apple yok değil mi? Yok.
Down, down, down.
dıdın dın.
Block hit tuşunu kullanmıyorsun.
Tamam. Peki.
Evet, Aslı versus ben başlatıyorum. Aslı versus Scarface Coder versus
Lav da yok.
O zaman bekle.
Scarface Coder. Acaba kim
Hadi.
Başla.
kazanacak? Bir.
Tamam başlama bekle.
Hadi.
Hadi say.
Olmayan şeyleri söylüyorum. Love yok.
Tamam hadi say.
Tamam. Bir, iki, üç, başla. Dıdın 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 dıdın. Scarface birazcık yukarı zıpladı ve Scarface'i aldı.
Kim aldı? Kaç can?
<laughs> Çok havalı görünüyorum.
Oh shit.
Abi e, Golden Apple'ın falan var mı?
Golden Apple'ım falan var.
Versene.
Dört tane.
Abi iki tanesini bana ver çünkü benim canım çok az.
Of.
Al <laughs> şuradan içlerinden. Derin derin.
G G E Z V P.
Face.
Bak şurayı kesiyorum, sakın şey yapma. Aa,
G G.
Sakın yanlış anlama yani.
bunun da altı varmış.
Ömer niye bekliyorsun?
Şimdi Aslı'yla benim kapışma zamanı.
Acaba kim kazanacak? Dın dın dın.
Dıdın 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 dın.
Az sonra
Yiyoruz. Yiyelim mi?
Bekle.
Hadi bakalım.
Tamam ye.
Ömer versus Aslı kapışması az
Hadi.
Hayır
Scarface say.
sonra.
ama benim chestplate'im yok, hayır.
Scarface sayıyor. Al. Scarface sayacak bak ha. Eşitlik olur.
Tamam. Hayır.
Bekle.
Oo. Ad ha tamam.
Giymek yok iron kaskı. Baş. Tamam sen.
Scarface sayıyor.
İma T V'de son üç, iki, bir başla.
Scarface say. Ha, ben kazanmışım.
Ömer aldı. Ömer aldı.
Evet. Ee, bir videoda daha beraberdik.
Evet. Ben de acayip kasıyor şu an. Kaç F P S? on.
Bir, bir, bir dakika bir durun ya. Bir videoda daha beraberdik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Bay bay.